Böyle elimi alıp buraya mı koyayım? O da
altmış altı sağlıklı çıkışı
Yoksa geri kıyıya vuruyor. Şeyda Demircili, Gazipaşa İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde çalışıyorum. Arama Kurtarma Birim Başkan Vekiliyim. Bugün Selimiz sahilindeyiz. Ee, sa- saat altı civarlarında sahile iniyoruz. Biliyorsunuz karetta karetta dönemleri. Ee, Türkiye'de iki çeşit karettamız var. İribaş ve e, Yeşildeniz. Ee, bu karettalarımız sahillerimize, Akdeniz bölgesi ve Türkiye genelindeki bütün sahillere yuva yapıyorlar. Haziran başında başlıyorlar. Temmuz, Ağustos, Eylül ve Ekim sonlarına kadar bu yuva dönemleri sürüyor. Ee, biz Haziran ayında başladığımız ve tespit ettiğimiz, gerek sahadaki gönüllüler, gerek vatandaşlar, gerek medyayla ulaştığımız yuvalarımızın üstüne e, geldiğimizde gerekli bilgilendirmeleri yapıyoruz. Sonrasından e, kuluçka dönemini bekliyoruz ve her gün sahillerde tekrardan yeni yuva var mı diye kontroller için sahaya iniyoruz. İndiğimiz zaman e, tespit ettiğimiz yuvalar olursa kontrol çubuklarımız var. Kontrol çubuklarımızda yuva var mı yok mu diye tespit ediyoruz. Tespit edilen yuvaları koruma altına alıyoruz, şeritler çekiyoruz.
Ee, sonra da üzerine bilgi broşürleri yerleştiriyoruz. Caretta caretta yuvasıdır, lütfen dikkatli olunuz, üstüne basmayınız, şeritleri çekmeyiniz gibi ayrıntılı açıklamalar yapıyoruz. Kuluçka süresi tamamlanan, yetişkinliğe erişmiş karettalar yuvalardan çıkmaya başladıkları zaman iz bırakıyorlar. Biz bunları gerek sabahları kontrol esnasında, gerek akşamları vatandaşların ihbarıyla olay yerine geldi geldiğimizde e, tespit ettiğimiz yuva, yavrular varsa eğer onların çıkışlarını güvenli bir şekilde denize ulaşmaları için gerek sahada gerek e, sahilde çalışmalarımızı yapıyoruz. Sabah altıda sahillerde indiğimizde anne karettanın ayak izlerini takip ediyoruz. Bulduğumuz yuvaları şeritlerle çeviriyoruz. Sonra üzerine bilgi broşürlerini takıyoruz. Broşürlerin içerisinde olan numaralarda gerek bilgilendirme, gerek konuyla alakalı öğrenmek istediğiniz şeyler olursa mutlaka vatandaşların bizleri aramasında hiçbir sakınca yoktur. Sadece vatandaşlarımızdan istediğimiz şu: yuva gördüğünüz zaman veya da karetta gördüğünüz zaman kesinlikle ilgili birimlere haber vermeniz. Gerek zabıta, gerek nöbetçi, işte jandarma, doğa koruma, e, zabıta ekipleri, belediye ekipleri, işte plajlarda çalışan, halk büfedeki çalışan kişiler, çünkü biz onlara da e, gerekli eğitimleri veriyoruz, broşürleri veriyoruz. Sadece e, şeritlerle çevirdiğimiz yuvalarımıza lütfen zarar vermesinler. Bilinçli ya da bilinçsiz biz iddia etmiyoruz ama lütfen çevirdiğimiz şeritleri yuvalara zarar vermesinler. Herhangi bir şey öğrenmek istiyorlarsa mutlaka bizi arayabilirler ya da diğer S T K kuruluşlarından da bilgi alabilirler.
Var. Onlar, onlar ekip e, gitti yönleri köpekler köpekler yani buraya gelecek ama biraz.